Arkadaşlar hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı bir hafta diliyorum. Hem sizler için hem bizler için, aziz milletimiz için inşallah nice güzelliklere, hayırlara vesile olacak bir yasama çalışmasını hep beraber gerçekleştirelim. Tabii e, biz selamla başladık. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir şeyi var biliyorsunuz. Yani e, selamı sabahı kesin şeklinde bir yaklaşımı var. Ancak biz selamı yaygınlaştırma ve herkesle selamlaşma noktasında gerçekten köklü, kadim geleneklerimize inanca sahip bir topluluk olduğumuz için selamın önemini hep beraber gerçekten kavramış bir millet olarak aramızda selamı yaygınlaştırmalıyız. Bu hatırlatmayı da bir borç olarak milletime karşı yapmak isterim. Değerli arkadaşlar, bu hafta nasipse nöbetçiyiz ve e, haftayla ilgili kısaca sizlere neler görüşeceğimize dair, neleri planladığımıza dair e, gündemle ilgili bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. Mesela dördüncü yargı paketiyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Hayvanları Koruma Kanunu ile ilgili. Bu konuda meclisin gündeminde olan bazı hadiseler var. Özellikle Sayıştay Başkanlığı ve RTÜK üyeliği ile ilgili seçimler de artık e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelecek. Bununla beraber gerçekten dün milletvekili olduğum Çankırı ilimizle ilgili bir haber üzerinden Türkiye'ye mal edilen ve Türkiye'yi maalesef meşgul eden yine bir C H P klasiği yalan ve iftira odaklı bir siyasetin nasıl gündemimizi meşgul ettiğine dönük ve işin hakikatine dönük bazı değerlendirmelerde de bulunmak istiyorum müsaadenizle. Değerli arkadaşlar, dün bazı gazetelerde başlığa çekilen ve Çankırı'mızla ilgili gerçekten iftira ve yalana Çankırı'mızı, Çankırılığımızı, oradaki hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı, memurlarımızı, devletimizi, bütün herkesi töhmet altında bırakıcı bir habere muhatap oldu bütün Türkiye.
Ve bu konuda Çankırı Valiliği dün detaylı bir açıklama yapmak suretiyle söz konusu haberlerin tamamen yalan ve uydurma olduğunu, asla ve kata nüfus müdürlüğüne haberde konu edilen bir anlamda bir başvurunun söz konusu olmadığını, zaten bu ilgili talebin de ancak ve ancak mahkeme kararıyla ve mahkeme yoluyla elde edilebileceğini, bunun asla ve kat'a gerçeği yansıtmadığını ifade etti. Şimdi bunun üzerinde hep beraber durmalıyız değerli arkadaşlar. Niye durmalıyız? Birçok olay var. Birçok meseleye atıf yapabiliriz. Ancak bir tane somut olay üzerinden giderek, biraz meseleyi irdeleyerek bu konuda hem siyasetin hem medyanın tekrar kendi vazifelerini, sorumluluklarını hep beraberce tekrar gündeme taşımalıyız. Siyaset niçin yapılır? Siyaset hakikat için yapılır. Millete hizmet, eser, yatırım, üretimle milletin hayatını kolaylaştırmak, milletin hoşnutluğunu artırmak, özgürlüklerini genişletmek ve hakikaten erdemli olarak bir duruş sergilemek ve bunun yanında milletin rızasını alarak milletin teveccühüyle, iradesiyle millete, devlete hizmet edebilmek için yapılır. Bizim anlayışımız budur. Bununla beraber C H P'nin başını çektiği siyasette algıya, iftira, yalan ve kumpasa dönük bir siyaset anlayışının da son zamanlarda artarak, yoğunlaşarak devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada haberde söz konusu olan ayrıntılara şöyle bir göz atmak gerekir. Birçok örneğini daha önce de yaşamıştık. Hatırlarsanız yine C H P Genel Merkezi'nden C H P Genel Merkezi'nden yapılan açıklamalara istinaden bir köşe yazarı külliyeye çıkan C H P'li haberini yapmış ve gazetesi de manşete taşımıştı. Sonra bunun apaçık asparagas masa başı yalan ve iftiraya dayalı bir haber olduğu ortaya çıktı ve sayın yazar başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Bütün milletimizden, kamuoyundan özür diledi. Bu erdemi gösterdi. C H P Genel Merkezi, hatta Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bilgisi olan bu hadiseyle ilgili beni yanılttı, açığa düşürdü demişti. Hatırlıyoruz değil mi? Bu önemli bir konu arkadaşlar. Evet, nasıl mekan, zaman ve olay farklılığıyla sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin organizatörlüğünde böyle bir kumpas, böyle bir tezgah siyaseti ortaya konmuş ve C H P Genel Merkezi'nden yola çıkılarak kamuoyu aldatılmaya, yönlendirilmeye çalışılmış ve sonucunda ilgili kişiler, bunu gündeme getiren, medyada gündeme getiren kişiler özür dilemek durumunda kalmışsa, aslında aynı olayı da yine bir başka versiyonuyla dün güzel Çankırı'mız üzerinden tezgahlanan, yine merkezinde C H P Genel Merkezi'nin, C H P'li heyetin ve onların genel merkeze sundukları C H P'ye ait raporun kaynaklık teşkil ettiği ve gazetelerinde manşetlerine yansıttığı bir başka algı operasyonuyla bir başka yalanla karşı karşıyayız. Ben burada bulunan bütün gazeteci arkadaşlarımı tenzih ederek bu işin özünü ortaya koymak için gündeme getiriyorum. Ve herkese sorumluluklarını hatırlatıyorum. Siyasetin de medyanın da etik ilkelerine herkesin mutlaka sahip çıkması gerekir. Dolayısıyla bu da doğru, dürüst ve delikanlı bir değerlendirmeyi gerektirir. Yoksa bu şekilde kumpasa yönelik bir takım değerlendirmeler ve gerçek dışı milleti aldatmaya dönük değerlendirmeler milletimiz tarafından asla ve katla kabul edilmemiştir ve edilemez. Şimdi haberde geçen bir Çankırılı hemşehrimiz var mı, öyle birisi yok mu? Onu ortaya çıkarmaları gerekir ilgili iddia sahiplerinin. Başta C H P Genel Merkezi bunu ortaya koymalı. Gerçekten bu haber bir rapora mı dayanıyor? Bu haber C H P Genel Merkezi'nin raporuna dayandırılıyor. Böyle bir rapor var mı? C H P Genel Merkezi raporuna sahip çıkmalı. Muhtemelen arkadaşlarımız kendilerine C H P'den gelen C H P raporuna istinaden bu haberi yaptılar. Önce bir kere bu haber doğru mu? Ona bakmak gerekir tabii ki. Bu haber doğru mu? Araştırmacı gazetecilik, dürüst gazetecilik bunu gerektirir. Dolayısıyla bu konuda medyanın büyük sorumluluğu var. Bununla beraber işin kaynağı C H P Genel Merkezi raporu. Bu raporda ifade edildiğine göre Çankırı'da bir vatandaşımız oğlunun ismini değiştirmek istemiş. Nüfus müdürlüğüne gitmiş. Memurlara bu talebini ortaya koymuş ve oradaki memur da güya ya bu siyasi bir olaydır. Biz böyle bir isim değişikliğini yaparsak bizi sürerler demiş. Evet. Bu olay gerçekleşmiş midir, gerçekleşmemiş midir? Valiliğimizin açıklaması var. Asla ve kata Çankırı'da nüfus müdürlüğümüze dönüp böyle bir talep, böyle bir istek, böyle bir randevu, böyle bir husus gündeme gelmemiştir. Açık ve net açıklaması var. Bunun tamamen gerçek dışı, yalan bir haber olduğuna dair bir açıklama var. Şimdi o zaman hukukun genel kaidesi var arkadaşlar. Müddei iddiasını ispatla mükelleftir. Kim bir şeyi iddia ediyorsa onu ispatlamak yükümlülüğüne aittir. Ona aittir bunu ispatlamak. Dolayısıyla böyle bir kişi var mı? Böyle bir memur var mı? Böyle bir talep var mı? Bunu ispatlamak yükümlülüğü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne aittir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi bunu mutlaka açıklamalıdır. Ve gerçekten varsa böyle bir olay, gereğini hep beraber yapalım. Bir kişinin, bir vatandaşın talebini görmezden gelmek noktasında bir yaklaşım sergileyen bir durum varsa bununla beraber hep beraber gelin üzerine gidelim. Vatandaşımızın taleplerinin nasıl yerine getirilmesiyle ilgili her kamu görevlisi doğru bilgiyi doğru bir şekilde vermekle mükelleftir. Ancak burada anlaşıldığı üzere C H P'nin tamamen uydurma, masa başı, asparagas bir raporu söz konusudur. Bu raporu da yayınlayan medyanın durumu söz konusudur. Şimdi burada iki noktada özür dilenmesi gerekir. Bir tanesi yarın Sayın Kılıçdaroğlu eğer bu olay gerçekse gerçeğini anlatmalı kamuoyuna grup toplantısında.
Yok eğer kendi heyeti kendisini yanıltmış, genel merkez böyle düzmece bir rapor üzerinden kamuoyunu, Çankırı'mızı, aziz hemşehrilerimizi, aziz vatandaşlarımızı meşgul etmişse, o zaman Sayın Kılıçdaroğlu hem Çankırı'dan, hem Çankırılı hemşehrilerimizden, hem kamu görevlilerinden, hem devlet idaremizden, hem aziz milletimizden ve herkesten özür dilemelidir. Bunu açıklık noktasında açıklığa kavuşturacak Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Sayın Kılıçdaroğlu, raporunuza sahip çıkın, neyse gerçeği ortaya koyun ve milleti aldatmayın. Hiçbir insanı, hiçbir kurumu, milleti ve devleti töhmet altına sokmayın. İkinci olarak tabii bu gazeteler de mutlaka araştırmacı gazetecilik olarak valiliğimizce yalanlanan bu haberi aynı şekilde manşetlerinden kamuoyunu doğru bilgilendirmeye dönük mutlak surette doğru haberi yapmak zorunda ve milletimizden, Çankırı'mızdan, ilgililerden özür dilemek mecburiyetindedir. Aslına bakarsak Çankırı'mız üzerinden bütün Türkiye'yi meşgul eden bir örnek olay, daha önce de bir başka örneğini verdim, başka örneklerle devam ede geliyor. Aslında C H P'nin cephesinde değişen bir şey yok. C H P aynı C H P. Eski tas, eski hamam. Klasik C H P taktiği, yalan, iftira ve algı siyaseti. Sonuç itibariyle asla ve kata Türkiye'de bir korku imparatorluğu yoktur. Bu haber üzerinden oluşturulmaya çalışılan algı, bakınız basit bir isim değişikliği meselesi nasıl bir siyasi dile evriliyor arkadaşlar. Basit bir mesele değil. Böyle bir olay yok. Böyle bir olay olmadığı halde sonuç bu. Medyaya çıkan başlık, siyasete yansıyan başlık, kamuoyuna verilen mesaj, Türkiye'de bir korku imparatorluğu var noktasına getiriliyor. Asla ve kata Türkiye'de bir korku imparatorluğu yok. Ama C H P'nin içerisinde kaset, kumpas ve algıya dönük bir imparatorluk, bir diktatörlük var. Dolayısıyla C H P'nin bu milletimizi aldatmaya dönük yaklaşımı asla kabul edilemez. Bu milletimizin gözünden de asla ve kat'a kaçırılamaz.
Değerli arkadaşlar, sonuçta gerçekten bir mesele birçok meselenin özünü anlatmaya yeterli. Dolayısıyla ben buradaki değerli arkadaşlarımızdan bu olayın aslını, esasını kamuoyuyla da mutlaka paylaşmaları gerektiğini, siyasetin milletimizi kandırmaya yönelik bir mesafe almasına da kesinlikle sebebiyet vermemesini hasreten bir vatandaş olarak da beklediğimi ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, tabii Türkiye önemli gelişmelere, önemli atılımlara, önemli şahlanışlara muhatap oluyor. Vaktiyle hatırlarsanız Türkiye'de ilk yerli otomobil yapılacağı zaman siz şeftali üretin, otomobil üretmeyin denmişti. Hem dışarıdan hem içeriden bu yaklaşımın çok sahiplenicisi oldu. Allah'a çok şükür hem şeftali ihraç eder hem de yüksek teknolojiyle İHA, SİHA ihraç eder noktaya geldik. İşte on sekiz on dokuz yıllık AK Parti iktidarının Türkiye'yi getirdiği nokta budur. Uluslararası akreditasyon anlamında da Türkiye'nin yüksek teknolojik katma değeri büyük ürünlerle artık çok büyük mesafeler kat ettiğidir ve Allah'ın izniyle o ilk yerli otomobil çalışmaları esnasında söylenen söze ithafen diyorum ki bugün elhamdülillah hem tarım ürünlerini ihraç etme hem de yüksek teknolojik ürünleri bütün dünyaya ihraç etme noktasına geldik. İnşallah seneye yerli otomobilimiz TOGG'u da üretmek suretiyle onun da ihracını mutlaka gerçekleştireceğiz. İşte bu AK Parti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonunun bir sonucudur. Dolayısıyla biz bu konuda üretmeye, dünya ile yarışmaya, Allah'ın izniyle olumlu gündemlerle milletimizin eser ve hizmet siyaseti beklentisini sonuna kadar karşılamaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Özellikle bu hafta süremiz bitmek üzere olduğu için bu hafta meclisimizde kaldığımız yerden Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde birinci sırada yer alan ve mini infaz paketi diye nitelendirdiğimiz ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunun görüşülmesine devam edeceğiz. Bu manada biliyorsunuz hayvanları koruma kanunu ile ilgili son noktaya çalışmalarımız gelmiş vaziyette. Hakeza dördüncü yargı paketi çalışmalarımız da bitmek üzere. İnşallah bu hafta veya en geç önümüzdeki hafta bu paketi teklife dönüştürmek suretiyle meclisin gündemine getireceğiz. Özellikle dördüncü yargı paketiyle ilgili bir hususa temas etmek istiyorum. O da bu konuda vatandaşımızın lehine birçok düzenlemeyi ihtiva eden bu yargı paketinde özellikle idarenin vatandaşlarımızın başvurularına cevap verme süresini altmış günden otuz güne indiriyoruz. Ve vatandaşlarımızın idareye karşı dava açma süresi aynen altmış gün olarak muhafaza ediliyor. Dolayısıyla buradaki maksat gerçekten idarenin çözüm odaklı, hızlı ve netice odaklı yaklaşımını yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle uyumlu hale getirmek ve burada asıl olanın mutlaka adaletin öncelikli olarak idari işlemde tesisini tam manasıyla temin etmektir. Bu yönden bürokrasimize, değerli bürokratlarımıza hakikaten bu hassasiyet ile vatandaşlarımızın taleplerini değerlendirme, hızlı, etkili ve çözüm odaklı bir şekilde cevap vererek bu manada vatandaşlarımıza kolaylaştırıcı bir yaklaşımı genel bir irade olarak yansıtabilmektir. Dolayısıyla bunun dışında birçok alana dönük kendi içerisinde vatandaşlarımızın lehine hukuk devleti tanımını tahkim edecek, Ve demokrasiyi hakikaten güncelleyerek genişletecek ve vatandaşlarımızın lehine düzenlerimi, düzenlemeleri ihtiva eden birçok maddeyi de barındıran bir paket olarak karşımıza çıkacak. Değerli arkadaşlar, bu noktada inşallah tabii sistemle ilgili tartışmalar, erken seçim tartışmaları, gündemde olan bir takım işte e, anketler, bunlarla ilgili de inşallah bu hafta e, nöbet süresi içerisinde beraberce değerlendirmelerde bulunacağız. Onlara ilişkin de görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız. Şu anda e, bugünkü toplantımızı burada neticelendirmek istiyorum. Sorusu olan varsa kısaca sorulara cevap verme imkanı bulabiliriz.
Bir cümle efendim. E, dün Sayın Cumhurbaşkanı Merkez Bankası'nın rezervleriyle Habertürk Televizyonu rezervlerle ilgili açıklamada bulundu.
Hangi
yüz milyar dolar olduğunu ifade etti. Bu açıklama eleştirileri var muhalefetin, zira eksi elli altı, elli altı milyar dolar olduğu ifade ediliyor. Hem bu tepkileri hem Cumhurbaşkanı açıklamasını nasıl değerlendirirsiniz?
başka arkadaşlar topluca sorular alıp
Yargı paketi, dördüncü yargı paketini bu hafta verir misiniz?
başka arkadaşlar sorusu olan var mı? Evet. Şunu ifade edeyim. Sayın Cumhurbaşkanımız net resmi rakamları ortaya koyan bir mercidir. Bu konuda herhangi bir şüphe söz konusu değildir. Bu durum nettir. Dördüncü yargı paketiyle ilgili de e, bu hafta e, vermeyi düşünüyoruz. Çalışmalarımızı e, son olarak gözden geçirip neticelendirerek biraz evvel ifade ettiğim gibi bu hafta veya en geç önümüzdeki hafta mutlaka e, meclisin gündemine e, getireceğiz. Bu konuyla ilgili de ben süreç içerisinde değerli arkadaşlar bu hafta sizleri inşallah mutlaka bilgilendireceğim. Daha detaylı bilgiler sizlerle paylaşacağım. Bu vesileyle hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Sağlık, afiyetler diliyorum. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.